Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hesabımda günün ilklerini açacağım. Aynı zamanda premium sandık ve klasik sandık içeriklerinden bahsedeceğim ve oyuna yeni eklenecek olan nihai set ve yükseltilebilir silah desenlerinden e, görüntüler inceleyeceğiz. Öncelikle hesabımda gün ilkleriyle başlayalım. The Fools açılımıyla başlıyoruz. Bakalım neler çıkacak. beş jeton iyidir. Şimdi diğerine geçelim. Flash'e. Hemen on U C'ye basalım. Bakalım şansımızı deneyelim. Bu arada yüz olduğunda da materyal atma şansı var. O el bombasına tek attım. Ha, süper oldu. Süper. Şimdi K F C kısmına geçiyoruz. Destansıya yaklaşmıştım. Bu gidişle atacak gibi o destansı seti. Sonrasında Holobody ve Doge'a geçeceğiz. Burada alakası çirkin başlıkları aldım. Gözüm A K M'de, A K M'yi ya da yoldaş almak istiyorum. Şimdi geldik Doge'a. Haydi bismillah. Hemen özel sandıklara geçelim. Gümüş. Yine gümüş. Geldik özel sandığa. Popülerlik. on U C'ye bir de araç geliştirmede şansımızı deneyelim. Burada şans var ilerliyor. Şu an yüz bölü iki idi. Aa, motor parçası attı. Güzel oldu. Bakın yüz bölü üç oldu. Hesabımda gün ilklerini açtığımıza göre gelin hep beraber e, yenilikleri inceleyelim. Premium sandık içeri olarak gözüküyor. Doğru. Ancak sandıkların bölgeleri bulunuyor. Bu gördüğünüz premium sandık içeri Hindistan, yani B G M'ye gidecek.
Hindistan bölgesine ait bu. Klasik sandık içeriği doğru. Bu da Hindistan'a gidiyor. Begama içeriği. Şu an için globale gelecek olan klasik sandık ve premium sandık içeriği belli değil. Böyle bir nihai ve yükseltilebilir A K M'nin geleceği gözüküyor. Bu nihai set ve A K M'nin desenleri ve şu an detayları yok. Yeni X-Suite'in geleceği gözüküyor ancak X-Suite'e dair net bilgiler yok. Yeni yoldaş geleceği gözüküyor. Yoldaşa dair net bilgiler yok. Şu an için sızıntılar bu şekilde. Umarım oyuna eklenen kurt yoldaşı gibi sonradan ebatı küçülmez. Yeni nihai bu şekilde gözüküyor. Yükseltilebilir A U G var. Şimdi öncelikle şöyle bir animasyonunu inceleyelim. Gayet güzel gözüküyor. Buzlar Kraliçesi denilebilir. Gayet hoş duruyor. Kış temasına uygun. A U G biraz fazla cicili bicili olmuş ama detaylarda boğulabilirsiniz. Bayağı güzel duruyor. Nihai set ve başlığı bu şekilde. Şu an için geliş tarihi belli değil. Ee, güzel bir avatar ve çerçeve bulunuyor. Motosiklet deseni ve molotof kokteyli deseni gözüküyor. Aynı zamanda setle uyumlu planör ve kask deseni de bulunuyor. A U G yükseltilebilir. Birazdan seviye seviye inceleyeceğiz. Sizce almaya ya da açmaya değer mi? Yorumlar kısmında bekliyorum. Kimler on U C'ye tek atma konusunda şanslı? Yorumlar kısmında belirtin. Benim pek şansım yok o konuda. Planörü deneyimleyelim. Bakın bu şekilde gözüküyor planör. Gayet hoş. Şimdi kaska geçiyoruz. üç seviye, bir seviye. Ya kask da hoş duruyor setle birlikte. Molotov kokteyl deseni de bu şekilde gözüküyor. Kemik temalı. Motosiklet deseni de bu şekilde. Hepsi set içerisinde uyumlu. A U G sekiz seviye gözüküyor. İlk seviye bu şekilde. Yağma sandığı bu şekilde gözüküyor. Şu an için idare eder. Gitgide silah gelişiyor. Bakın böyle yeşil şeyler hareket ediyor. Ölüm mesajı da bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel. Bayağı güzel gözüküyor. Vuruş efekti de bu şekilde gözüküyor. Sulu, buzlu, güllü gibi bir şey. Değişik böyle. Gitgide desenler şekilleniyor, renkleniyor, hareketleniyor. Bir de silahın animasyonu gözüküyor bu şekilde. A C otuz iki ile birlikte böyle animasyonlar gelmişti. Gayet güzel gözüküyor. Loot sandığı bu şekilde gözüküyor. Bayağı iyi. Balerin şeklinde gözüküyor. Şimdi son seviyesini de inceleyeceğiz. Son seviyede bu şekilde gözüküyor. Mükemmel. sekiz seviye A U G geliyor. Yeni nihai setin görünümü bu şekilde. Diğer nihainin görüntüleri şu an için belli değil. Sizce yeni nihai ya da yenilikleri nasıl buldunuz? Yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğeni atarak, yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Like atarak, yorum yaparak görüşlerinizi belirtin.